Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün on dört on dokuz Şubat Cumartesi Adana altılı tahminlerimizi değerlendirdik. Adana'da dokuz koşulu bir program var. iki altılı mevcut. Biz iki altılıyı da değerlendirdik arkadaşlar. Tabi Adana'da birinci koşu saatler on dört sıfır sıfırı gösterdiğinde start alacak. Şartlı beş dişi bir yarış. üç yaşlı İngilizlere ait bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. yedi safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda açıkçası birbirine denk gördüm bu koşuyu. Yani birkaç safkanı çok önde tutuyorum ama ben kapatmaya kadar önereceğim bu koşuyu arkadaşlar. Ben bir sürpriz çıkacağını düşünüyorum. Dişilere ait bir yarış zaten. Genelde de sürpriz çıkıyor bu koşularda. Özellikle favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim. Yani Maiden'a veda edişi bana göre çok iyiydi yani. Kaliteli bir safkan olduğu kesin. Bir numaralı Dans Dansı favori hanemde önereceğim. Rakibinin ise iki numaralı Hikaye olduğunu düşünüyorum. Son yarışında beşincilik yaptı ama bir öncekini kazandı. Sert gruptu bana göre son yarışı. Ahmet Çelik idaresinde ihmale gelmez. Üçüncü sıradan beş numaralı Mucize Kız. Bana göre kaliteli bir safkan. Kumu da yapabileceğini düşünüyorum açıkçası. Hani anneden Raymond Emperor arkadaşlar. Babada Torok. Bu pisti de yapabilecek orijine sahip. Kalitesiyle Müslüm Çelik idaresinde etkili olabilir. Dördüncü sıradan dört numaralı Moldova diyeceğim ben. Mücahit Bayır idaresinde ihmale gelmeyecek bir safkan. yüz gün gibi arası var ama bu pistte etkili koşacaktır diye düşünüyorum. Beşinci sıradan yedi numaralı Secret Power. Bu safkanda Native Kan temsilcisi. dört tane çim gördü. Ters pistten geliyor. Kaliteli bir safkan bana göre. E, yani eşkali de müthiş. Gökhan Kocakaya ile anneden de Amerikan orijin. Ters bir yarış gelebilir bu safkandan da arkadaşlar. İhmal etmeyin derim bu safkanı da. Ve altıncı sıradansa üç numaralı Kübra Hanım da bu pisti iyi yapabilen safkanlardan ve son olarak da dört numaralı Moldova diyeceğim ben arkadaşlar. Pardon iki numara e, pardon arkadaşlar altı numaralı Prenses Küve diyeceğim ben. Umarım bu safkanlarla da bir sürpriz çıkar da bu kadar safkanı da kapatmaya kadar gittiğimizin bir faydası olur arkadaşlar. Ve günün ikinci koşusu şartlı beş bir mücadele gene on dört otuzu gösterdiğinde start alacak. dört yaşlı Araplara ait bin üç yüz metre kum piste çıkacaklar. sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda banko önereceğim. Son yarışında üçüncülük yaptı. İki, iki yarış önce de ikisini de kazandı. Yani Uçanoğlu temsilcisi bana göre bu pisti çok iyi yapabilen bir safkan. Bu gruptan da bir tık üstün olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ben son düzlükte etkili bir yarış yapıp bu grubu rahat geçmesini bekliyorum. Bir numara Özaydın benim bankom ilk altılı için arkadaşlar. Umarım bu altılıda, bu bankoda da yanılmayız.
Ve günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise Maiden üç yaşlı İngilizlere ait bin dokuz yüz metre kum piste çıkacaklar. Saatler on beş sıfır sıfırı gösterdiğinde start alacak. sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. bir numaralı Anadolu Yıldızı ve üç numaralı Duke of Anatolia bu koşuda ekürü koşacaklar. Ben size, size bu koşuda üç tane safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını bekledim. Maiden'a veda edebilir. Bu pistte iki sıfır yedi gibi iyi bir dereceye de sahip Victor Golub temsilcisi ekürülerden bir numara Anadolu Yıldızı benim ciddi favorim. Rakibinin ise yedi numaralı Vulcan olduğunu düşünüyorum. Hazırlıkları müthiş bir yarış gördü. İkincilik yaptı. Halis Karataş da çok formda. Deklaresi de bu safkan için iyi olduğunu düşünüyorum. Ciddi rakip olur bana göre ve son olarak da altı numaralı Likeman diyeceğim ben arkadaşlar. Kaneko temsilcisinde annede Ultra, Ultramar yavrusu uzun mesafeyi yapabilecek bir orijine sahip. Hazırlıkları da tatminkar. Gökhan Kocakaya deklaresi de cazip, etkili bir yarış gelebilir diye bu safkanı da son olarak önereceğim arkadaşlar. Umarım bu üç safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün dördüncü koşusu ikinci altılının başlangıcı saatler on beş otuzu gösterdiğinde şartlı beş bir mücadele dişilere ait gene dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre kum piste çıkacaklar. on safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda ilk olarak favorihanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim özellikle altı numaralı üç güzel. Hazırlıkları müthiş. Anne İbocan, baba Tamerinoğlu uzun mesafeyi yapabilecek bir orijine sahip arkadaşlar. Bu mesafede de iki on beş gibi tatminkar bir dereceye sahip. Etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Benim favorim altı numaralı üç güzel. Rakibinin ise sekiz numaralı Hüma Sultan olduğunu düşünüyorum. Son yarışında çok rahat kazandı bana göre. İyi bir sprint attı. Bu mesafede iki on dört derecesi de var. Etkili olacaktır diye düşünüyorum. Ciddi rakip olur. sekiz numaralı Hüma Sultan. üçüncü sıradan beş numaralı Cinderella. Gene benim takip ettiğim bir safkan. Araslı temsilcisini önereceğim. Anneden de benim oğlum uzun mesafeyi yapabilecek orijine sahip. Son ikinciliği de tatminkar, etkili bir yarış gelebilir. beş numaralı Cinderella üçüncü sıradan önereceğim. dördüncü sıradan üç numaralı Açık Kırmızı gene diğer bir takip ettiğim bir safkan. Bir önceki yarışında bana göre iyiydi. Bu grupta söz sahibi olacağını düşünüyorum. üçüncü, dördüncü sıradan önereceğim. üç numara Açık Kırmızı ve son olarak da gene uzun mesafeleri seven ağır kilosuna rağmen önermekten yanayım arkadaşlar. Çok etkili geliyor sonlarda. Halit temsilcisi iki numaralı Prenses Aslı'yı da önermekten yanayım arkadaşlar. Umarım bu beş safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün beşinci koşusu ikinci altılının ikinci ayağı arkadaşlar. Maiden bir yarış. Saatler on dört sıfır sıfırı gösterdiğinde üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre piste start alacaklar. Birincilik için mücadele verecekler. sekiz tane safkan bu koşuda. Ben gene bu koşuda da beş tane safkan önermekten yanayım. Özellikle favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını bekledim. üç numaralı Canım Abim. Benim Müslüm Çelik idaresinde ciddi favorim. Rakibinin ise sekiz numaralı Victoria Wolves olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Anneden Astro yavrusu uzun mesafeyi yapa-, yapabilen, baba da Victoria Golop arkadaşlar. Bir yarış gördü ama yetmiş günün arası var. İnanılmaz hazırlıklara sahip, etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. İdman görüntüsü de harikaydı bana göre. Ben bu safkanı da özellikle önereceğim. sekiz numaralı Victoria Wolves. Rakibinin ise bu safkanlara özellikle beş numarada Deniz Kralı'nda etkileneceğini düşünüyorum. Güngör Baba temsilcisine Ahmet Çelik deklaresi de var bu safkanda. Bu mesafede iki sıfır altı gibi tatminkar bir dereceye de sahip, bana göre etkili olur arkadaşlar bu safkanda. beş numaralı Deniz Kralı'nda üçüncü sıradan önereceğim. dördüncü sıradansa altı numaralı Kara Akrep arkadaşlar. Bu safkanı da önermekten yanayım. Çok etkili bir yarış gelebilir. E, Papakalem temsilcisinden inanılmaz hazırlıkları var arkadaşlar. Bu mesafede iki sıfır beşte dereceye sahip etkili bir yarış gelebilir diye önereceğim. Ve son olarak da yedi numaralı Sirius Black hakem temsilcisinde uzun mesafede önereceğim. Etkili bir yarış gelebilir diye arkadaşlar. Umarım bu beş safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise kupalı bir yarış. Adana Büyükşehir Belediye Başkanlığı Kupası, açık üç bir mücadele. dört ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre çim piste çıkacaklar. Saatler on altı otuzu gösterdiğinde bana göre çok, e, zevkli bir mücadele olacağını düşünüyorum bu koşunun da arkadaşlar. Benim bu koşuda iki tane safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde son yarışında beşinciliği sizi aldatmasın. elli günde bir arası var. Hazırlıkları müthiş. Binini bir üçlerin dahi gördüm. Özcan Yıldırım idaresinde ben çok iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. Son yarışındaki beşinciliğinde, e, bu Osman Bey ve, e, Silver Cloud'ın bir boy bile yoktu arkadaşlar. O ortalarda pusup kaldı safkan. Ben bu koşuda çok daha etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. Özcan Yıldırım idaresinde altı numara Regatles benim favorim arkadaşlar. Ben çok iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum genç safkanın. Benim favorim, ciddi favorim altı numara Regatles. Rakibinin ise gene yarışın gidişatı lehine olduğunu düşündüğüm King Berkay gibi seri safkanlar, C R olsun. İşte, e, bu safkanlar ön tarafı tercih eden safkanlar. E, zaman zaman Sümeran'da viraja doğru, e, iki üç takip edip ön tarafa alabilen bir safkan. Geriden de iyi sprint atabilecek beş numaralı Osman Bey'in de bu grubu da geçmişliği de var. Gökhan Kocakaya'yla da bir sigorta olarak buraya koymak istedim açıkçası arkadaşlar. beş numaralı Osman Bey'i de çok ciddi rakip olacağını düşünüyorum. Umarım bu iki safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise saatler on yedi sıfır sıfırı gösterdiğinde handikap on dört bir mücadele. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre çim piste çıkacaklar. sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda banko önereceğim. Son yarışında bin dokuz yüzün iki sıfır beş içinde bana göre hiç el oynatmadan kazandı arkadaşlar. Çok rahattı. E, gene Alistair Karataş deklarası da var. Ben gene çok etkili bir yarış yapacağını dü-, düşünüyorum Leonard temsilcisinin. Anneden de Eagle Eight uzun mesafeyi de çok rahat koştu bana göre arkadaşlar. Elinde bir iki saniyede sermaye olduğunu düşünüyorum. Bu grubu gene rahat geçmesini beklediğim üç numaralı Ankınıt benim bankom arkadaşlar. Halis Karataş idaresinde. Umarım bu bankada yanılmayız. üç numaralı Ankınıt bankom. Ve günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise grup üç bir mücadele. Saatler on yedi otuzu gösterdiğinde dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre kum piste çıkacaklar. sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler arkadaşlar. Tabii ben bu koşuda açıkçası bir safkan haricinde kapatmaya kadar da gittim. Ama ben önde tuttuğum üç safkanı özellikle geniş oynayamayanlara önereceğim. İlk olarak favorihanemde çok iyi bir yarış yapmasını bekledim. Uzun mesafeleri seven bir safkan olduğunu düşünüyorum. Son yarışında da yetiştiremedi gene. iki numaralı Gökhan Kocakaya idaresinde dört numaralı Deniz Şövalyesi'ni ben iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum uzun mesafede. Bana göre uzun mesafe isteyen bir safkan. Anne Berksoy, baba Gelibolu temsilcisi. İyi bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. dört numaralı Deniz Şövalyesi. Ciddi rakibinin ise gene önlerde yarışı forse edeceğini düşündüğüm iki numaralı Biliram'dan gene etkili bir yarış gelebilir arkadaşlar. Anne Bilgin, baba Turbo. Bana göre uzun mesafeyi de yapar. Önde virajı üç dört boy önde dönerse bana göre bir beyaz bayrak ayna gene gelebilir. Üçüncü sıradansa çok geniş oynayamayanları özellikle yedi numaralı Toramanka'yı da Halis Karataş idaresinde önereceğim bu safkanı da arkadaşlar. Gene etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Anneden Kafkaslı uzun mesafeyi de yapabilecek orijine sahip arkadaşlar. Bu üç safkanı özellikle önereceğim. Tabii daha geniş oynayanlara da üç safkan daha önermekten yanayım. Özellikle üç numaralı Bukeç. Gene uzun mesafeyi yapabilen Demirdöğen temsilcisi. Anneden de altı A yavrusu. Bu mesafede iki on beş gibi iyi bir dereceye de sahip. Önereceğim. Dördüncü sıradan sekiz numaralı gene Yücel'i de önermekten yanayım arkadaşlar. Ahmet Çelik idaresinde ihmale gelmeyecek bir safkan arkadaşlar. Ve son olarak da beş numaralı Kral Tunca diyeceğim. Ama tabii kural hatası yapmak istemiyorsanız eğer bu koşuda e, açıkçası iki tane safkan kalıyor. Ben tutmuyorum ama tabii çok eklemek isteyenler Aklı Selim ve Oğlum Giray'ı da ekleyebilir arkadaşlar. Ama ben dediğim gibi bu üst safkanı özellikle önde tutuyorum. dört numaralı Deniz Şövalyesi, iki numaralı Biliram ve yedi numaralı Toramankaya'dan bu yarış birinin kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bana göre üçü de çok denk bu yarışta. Umarım bu safkanlara da atlatırız bu koşuyu. Ve günün son koşusuna gene geçmeden önce her zaman söylediğim gibi arkadaşlar bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter adresim Yavuz Yele dokuz yüz kırk üç sıfır sıfır sekiz yüz elli üç. Buradan da videosunu yapmadığım programları elimden geldiği kadar şablon şeklinde paylaşmaya gayret ediyorum. Bir de kanalımıza abone olup beğeni de atarsanız çok sevinirim. Bize destek olun. Biz de elimizden geldiği kadar çok daha iyi videolar yapmaya gayret edelim arkadaşlar. Ve son olarak da kanal katıl butonumuz aktif oldu arkadaşlar. Katıl butonumuzda üç tane üyeliğimiz var. Özellikle My Tahmin gönüllü üç buçuk yedi, yedi buçuk T L'ye e, üye olabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir video garantisi veriyorum. Bir de e, My Tahmin altındaysa arkadaşlar bütün videolarımızı izleyebileceksiniz. E, videolara da bir e, herhangi bir video kısıtlaması olmayacak My Tahmin altında. E, o da otuz T L e, rakamı. Bir de e, My Tahmin V I P arkadaşlar. Bu da yüz elli T L karşılığında özel olarak şablonda verebileceğim iletişime geçerek.
Bizi buradan da e, takip edip e, üye olup e, kanalımızdan faydalanabilirsiniz diye bilgilendireceğim arkadaşlar. Ve günün son koşusu gene on sekiz sıfır sıfırı gösterdiğinde dokuzuncu koşu handikap on dört dişi bir mücadele. dört ve yukarı İngilizlere ait iki bin metre kum piste çıkacaklar. on iki tane safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. bir numaralı Narlıca Güzeli ve on bir numaralı Hanife Sultan bu koşuda ekürü koşacaklar. Ben size bu koşuda yedi tane safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde yedi numaralı Espri Kitty'den çok etkili bir yarış bekliyorum. Neden Amerikan orijin bu pisti de yapabilen bir safkan. Ters pistten geliyor açıkçası, Kocaeli pistinde biraz sentetik karışım olduğu için bu kaba kumu çok daha iyi yaptığını düşünüyorum. Kısa bir arası var ama hazırlıkları çok iyi. dört numaralı Express Kitty benim favorim. Rakibinin ise beş numaralı Kedim olduğunu düşünüyorum. Son anda yetiştiremedi yarışı bir önceki yarışında. Grup çok müsait. Ahmet Çelik'le yine etkili olacaktır diye düşünüyorum. Bu mesafede iki on gibi iyi bir dereceye de sahip. İkinci sıradan önereceğim beş numaralı Kedim. Üçüncü sıradan üç numaralı Hilal Sultan'ı da önermekten yanayım. Etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Dördüncü sıradan sekiz numaralı Be Happy. Bu safkanı da ihmal etmeyin arkadaşlar. İmkan dahilinde yer verin derim. Yazabildiğiniz kadar bu koşuda sıralamamdan değerlendirirsiniz diye önereceğim arkadaşlar. Beşinci sıradan on numaralı Prenses Hira'da elli kilo avantajını değerlendirebilir Emre Çiçek'in idaresinde. Altıncı sıradansa arkadaşlar yedi numaralı Will Rhodes. Will Rhodes'u da önermekten yanayım. Dijon temsilcisi son yarışında üçüncü, üçüncü oldu ve bu mesafede iki on bir gibi tatminkar bir dereceye sahip, etkili bir yarış gelebilir diyeceğim yedi numaralı Wild Rose arkadaşlar. Ve son olarak da on bir numaralı Ekürülerden Hanife Sultan'ı da önermekten yanayım. Hazırlıkları tatminkar, elli kilo avantajını değerlendirebilir diye sürprizle önereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi sıralamamdan değerlendirebildiğiniz kadarını değerlendirin diye önereceğim. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız arkadaşlar. Ve yine bir Adana programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım başarılı oluruz ve son olarak da at koşar, My Tahmin kazandırır diyerek, kazandırır diğer derken arkadaşlar açıkçası laf üretmiyoruz. Yani iki bin yirmi birde üç yüz seksen beş bin T L gibi bir rakam kazandırdık. Videolarımız da açık ortada arkadaşlar. Bir de iki bin, iki bin yirmi ikiye de arkadaşlar şu anda on dokuz T, on dokuz bin T L civarında bir kazanç sağlamış olduk. Umarım bundan sonra da kazandırırız diye ümit ediyorum. Ve son olarak da at koşar, My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.